Hello hello. Ay saçımın korkunçluğuna bak. Ben saçımı keseceğim. Sonra saçımı boyayacağım. Ondan sonra duşa gireceğim. Ama şu an hava çok soğuk olduğu için ben bugün sadece saçımı kesmeye karar verdim. Çünkü battaniyeme ya yorganıma kahve döküldü. O yüzden yorganımı yıkamak zorunda kaldığım için yorganımı da şu an kullanamıyorum. O yüzden şu an duşa girersem incecik bir battaniyem var. Geberirim soğuktan. O yüzden saçımı keselim hadi. Korkuyorum. <laughs> Bakın öncesi çok gür, tamam mı? Ara makas aldım. Ya batacağız ya çıkacağız. Bilmiyorum. Çok gür ve şu dip kısımları daha uzun olduğu için, buralar daha kısa olduğu için şuralar birazcık kırık. Diyeceğim ya Tuğba çok kötü olursa. En dış tarafını,
Bir şey diyeceğim, bak şöyle düşün. Senin saçlarını sık. Bir şey olsa da sorun çıkmaz.
en dış kısmını yapmayacağım zaten. Çünkü görünür orada. Zaten alt tarafları yapman gerekiyor. Yani alt taraf değil. Sadece orta kısmı yapman gerekiyor.
Bence sorun çıkmaz ya. Yapmak çıkar. Ama sende çıkmaz.
Saçımı boyamak için iki tane şey aldım. Şarap kızılı. İki tane şarap kızılı, bir tane sarı aldım. Çünkü saçımı koyuya boyadım ya. Şimdi sadece kızılı yapsam görünmez diye düşündüm. Sarının da yarısını ilave edeceğim.
Mantıklı.
Açmak için.
Mantıklı.
Başta şu kısmı şey olmaması lazım. Bu kısmın kesilmemesi lazım. Bir ayırmamız lazım. Tokam nerede? Heh. Burada. Şimdi bakın arkaya kadar belirledim. Burasını full kesmememiz lazım. Ama birazcık daha derin alayım en iyisi ben bunu. <laughs> Şu saç zaten bir insanın normal saçı kadar. Değil mi? Fazla gür yani, gereksiz gür. Bir de kahküllerimi kalın kestim sırf bu yüzden. <laughs> Bu en dış çevresini de kesemeyiz. Şu enseleri de kesemeyiz ki. Saçımızı topladığımız zaman yine bu ara makasta olan böyle kısa kısa yerler görünmesin diyor. Burnum kaşındı. İki bölümdür aynı kıyafeti giyiyorum. İki videodur. Ama odada ne giyeyim? En dış kısmını da ayırıyoruz. Görün. Şimdi böyle bir şey olduk. Ama saçımı da seviyorum. Bu ara makası da şöyle atmamız gerekiyormuş. Bir katına ara makas atıyoruz. Diğer katına ara makas atmıyoruz. Bir katına daha atıyoruz falan filan. Böyle çizgi çizgi. Böyle mesela bunu attık ya ara makas. Bunu ayırıyoruz. Şöyle göstereyim. Buna ayırıyoruz, atmıyoruz. Sonra buna atıyoruz. Buna atmıyoruz gibi gibi. Dik çekelim bunu. Gerekiyor. Mesela bu kadar ya uzunluğu. Şuradan falan atmamız gerekiyor. Böyle atamayız.
Ah, çok korkunç. Çok korktum Tuğba.
Ne oldu?
Çok korktum. Attım ama korkuyorum.
Çok mu yukarıdan yapıyor?
Oha! Çıkan saça bak.
Çok mu yukarıdan yapıyor?
Ne?
Çok mu yukarıdan yaptın?
Bilmem, ilk denememdi. Dipten yapmayacağım.
Oha, çok çıktı ama. Go Kylie go.
Severek takip ediyoruz. Bunu iki tane kestim. Normalde bir tane kesiyordum. <gasps>
Benim kafam kadar.
Kapak fotoğrafı alıyormuş. O mantıklı geldi şu an. Bir şeymiş bu.
Sen yapanların videosunu hiç izledin mi?
Çok izledim.
Okey o zaman. Onlar da mı yukarıdan yapıyordu?
Ben tamamen dipten başlamadım. Şuradan falan yaptım.
Evet.
Öyle olacak zaten.
Hı.
Şuradan yapamazsın ki, o zaman yine çok o görünür. Her yapışımda tekrar aynı şekilde şaşırmam peki. Ama gerçekten yapmacık değil. Gerçekten. Ya beni üstten çekme, zaten psikolojik sorunlarım var. Şimdi normalde bu videoya geçmeyecektim. Ya bu kameraya, ama telefonumun şarjı bitti. Bu da çok kalitesiz bir şey ama. Şey değil mi? Saçım o kadar azaldı ki. Bakın bunlar bu arada. Ne bunlar? Yok, bunlar benim kahkül kısmımmış. Bayağı az kaldı saçım. Şuna bakın. Normal. Keşke ilk başta da aynı hareketi yapıp gösterseydim. Bakın ne kadar fazla. Bu kadar fazla. Şu kadar bir saç yığını. Böyle bu kadar bir şey çıktı kafamdan. Görüyor musunuz? Birkaç yıldır saçımı hep böyle kesiyorum. İnternetten de baktım. Farklı bir şey bulayım diye. Sonra dedim bildiğinden ilerle. Saçımın artık uzamasını falan istiyorum. Saçımı uzatmak istiyorum. O yüzden aslında saçımı kesmeyecektim. Uç kısımlarını, yani makas atacaktım, ara makas. Onun haricinde kesmeyecektim. Ama alt tarafları bayağı kırılmış. O yüzden oralarını kesmem gerekiyordu. Uzamasını istiyorum ama kırıklarını almadan sağlıksız uzamasını da istemiyorum. O yüzden saçımın burasını keseceğim. Ama gerçekten çok az keseceğim. Görün siz de.
Bakın. İlk bu kadar kestim, tamam mı? Oha, o kadar yukarı kaldırmam gerekiyor ki. Kamera çok uzakta. Çok yüksekte yani tablet olduğu için. Kat kısmından da okeyiz. Şimdi ön kısmı kaldı. Çünkü benim <laughs> çok saçım var. Bunu da şöyle falan ayırıyorum. Kulağıma kadar yapıyorum ben. Bu benim saçım. Bakın. Saçımı dün kestim. Siz tabii ne kadar gördünüz bilmiyorum ama bakın saçım çok azaldı. Son düzeltmeleri yapacağım kesme konusunda. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere. Benim iki tane boyam var. Rengine bu açık. Allah'ım inşallah renkleri değiştirmemişlerdir. İki tane böyle. Bir tane de sarım var. Neden diyecek olursanız saçımı en son ya hep boyadığımda tek bu iki renkle boyuyordum. Yani iki renk değil, aynı renk zaten. Bu şarap kızılıyla boyuyordum. Sonrasında saçımın içine kahve gibi bir şey ekledim. Yanlışlıkla evde boya, öyle bir boya vardı, onu kullanayım falan filan dedim. Ne kadar rengini şey yapar belli etmez falan diye düşündüm. Açık kahve yazıyordu. Bayağı koyu yaptı. Beni sipsiyah yani yaptı saçımı. O yüzden onlar akmış olsa bile, şimdi kırmızılıklar görünüyor olsa bile normaldeki saç rengim böyle değildi. Daha kızıl falan. Instagram'daki videolarıma falan gidip bakarsınız. Oradan görürsünüz yani. Bu renk değildi bana ait olan. O yüzden ben de içine birazcık sarılık ekleyeyim dedim. Ki bu şarap kızılını tam güzel bir şekilde ortaya çıkarsın. Çünkü koyu alttaki ve kendi saç boya, yani kendi saç rengim değil ki sadece bununla yapsam açılsın falan. Açılmayacak. O yüzden böyle bir şey yaptım. Haricinde de Bu hepsinin yanına 20 volümlük böyle şey veriyorlar markette aldığımızda. Bunu alınca resepsiyon kısmına gidince bunlardan veriyorlar. Bunu ben Gratis'te falan bunlardan aldığım zaman vermiyorlardı Türkiye'de. Kıbrıs'ta böyle bir şey var, ben anlamadım neden ama öyle yani. Boyamanın içine de bir miktar biberiye yağı ekleyeceğim ki işte şey olsun, zararını azaltsın diyelim. Sayılıyor da olabilir. Şu kadarını falan koydum işte.
Canım Cengiz Han diyelim, sen de atla gel buraya, kılıçtan geçir herkese. Sadece lavaş gelsin ya da şöyle herkese tantuni sadece lavaş verin.
Var, kalitelisi var, ithali var.
En pahalı ayırt edemiyor mu?
Ya ben sana geçsem ayırt edemezsin.
Ben zaten edemem oğlum. Ben her sefere fiyata şaşırıyorum alırken. Nuri tam bir dolandırıcı gibi duruyorsun oğlum.
Hayatında görebileceğin en dürüst esnafım ben abi.
Evet, çakma çanta satıyor. Doktor seni alacağım da güzel bir şey anlat alayım ya.
Benim fantezim böyle çok yorulduğum zamanlarda küçük bir dünya maketleri oluyor ya, masanın üzerine koyuyoruz. Ona böyle dokunup bir durdurup bir dinlenip sonra tekrar <laughs> hayat aksın, ben dinlenmiş bir şekilde devam edeyim istiyorum.
Hayatı durdurmak istiyorsun. Adın neydi?
Hanife.
Hanife bir alkış. Adın ne?
Yunus.
Ses tonuna bak Yunus'un. Ne iş yapıyorsun Yunus'cuğum?
Kafe restoran işi yapıyorum normalde, battım. Abi bende bir gudubetlik var. Ben onu bir anlatayım en baştan. Çalıştığım her yer iflas etti ve kapattı. Mesela 36 yıllık bir kulüpte çalıştım. Türkiye'nin en popüler kulübü kapattı. İki tane yarışma programına çıktım. İkisi yayından kalktı.
Bizi affet istiyorsan.
Ben de öyle bir gudubetlik olduğunu düşünüyorum.
Hangi yarışmaya çıktın?
Eyvah düşüyorum'a çıktım. Yeteneksizsinize çıktım. Bir de o da yayından kalktı.
Haydi arkadaşlar. Tantunileri iptal edin. İsminiz ne kral?
Merhaba, Onur ben.
Sen?
Ödül bende.
Ne iş yapıyor Hanife erkek arkadaşın?
Hekim kendisi.
Tabii ki Hanife'den daha akıllı biri olduğunu ortaya çıktı. Faydacı, makyavelist. Ne dilersin yeni yılda, yeni yaşında?
Sağlık.
Evet, doğum gününmüş umurunuzda değil gerçekten. Hayat 120. 120 kilo yemek yediğini düşün.
120 kilo sıçıyor yani.
Yeseydi sıçacaktı. Şükürler olsun o kadar yemiyor. Öyle biyoloji yok.
Size bir şey diyeceğim. Saat 1:30 ve benim 2:30'da terapi randevum var ve ben daha saçımı bile beklettim ama süresi dolmadı ve açıldı. Video izliyordum eğilerek o yüzden. Neyse. Tipe bak. Yani daha şey bile olmadı. Terapiye gitmem için zamanım bir saatim var. Bir saat içerisinde duş alıp giyinip hazırlanıp saçımı kurutup her boku yapıp daha bunu da tamamen bekletip ondan sonra gitmem ve orada olmam gerekiyor. Hadi 10 dakika zaman verse, 10 dakika geç kalma payı var. O olsa yine de bir saat, her türlü bir saat, 10 dakika hiçbir şey değiştirmez. Gerildim bayağı. Bakın saçımın son hali nasıl olmuş. Dışarıda göstereyim. Arkadan ben de bilmiyorum nasıl. Bu arada saçımı maşa yapmadım. Saç sosisi artı bigodi kullandım. Ben saç sosisimi böyle burasını bu şekilde yaparak daha böyle sert olmasını sağladım. Bu tokayı siktir edin. Onu zaten ucuma takarken orada kalmış. Burası gibi normal. Bu şekilde.